Geliyor.
Bir de
Utanmadan yüzüme geliyorsun, sırtımı dertleri omzuma geliyor. Çektiğim sefa değil dert biliyorsun, yüzüme baka baka sevmedim diyorsun. Sevmedim deme bana bana, eller uçtu, kalpte yaralarım, hayatım yalanlar. Ay ay ay. Sevmedim deme bana bana, elde uçtu, kalpte yaralar, hayatım yalanlar. Sevmedim deme bana bana, elde avuçturup kalpte yaralar, hayatım yalanlar. Ay ay ay. Sevmedim deme bana bana, elde avuçturup kalpte yaralar, hayatım yalanlar. Ay ay ay.
Bravo.